Merhaba sevgili aslan burçları, ben Ayşe Abla, kahve falınız için karşınızdayım. Bu ne duygusallık, bu ne duygu dağınıklığı, bu ne şiddet, bu ne celal. Kendi kendine niye eziyet ediyorsun? Kendi kendine niye kırılganlıkların içine atıyorsun? Haydi bakalım hayırlısı diyelim, bismillah. Ama ama çok büyük bir rahatlaman var, bunu söyleyebilirim. Bir kadın e, uzun boylu, uzun bir kıyafet giyinmiş, saçlarını muhtemelen toparlanmış, toparlamış, toplamış, sırtında bir ev, çocuk, evladı olabilir. Karşısında iki kişi, anne babası olabilir, kayınbabası olabilir. Bir mutluluk paylaşıyorlar. Güzel bir haber almışlar sanki. Etrafları temiz, aydınlık. Aslan beyleri, bir iş yeri mi açıyorsunuz? Yeni bir işe mi adım atıyorsunuz? Hayırlı uğurlu olsun. Duygularınızın netlik kazanacağı, kafanızdaki o vesvese, kuruntu, bunların artık yavaş yavaş ortadan kalkacağı bir süreç başlayacak sizin için. Yeter ki ne istediğinizden emin olun, yeter ki kararlı olun. Kimse içinde değerlerinizden vazgeçmeyin. Evet, yolculuk kararı almış olabilirsiniz. Şehir değişikliği olabilir, bu ülke değişikliği olabilir. Belki aile bireylerine kızdınız, küstünüz. <coughs> Belki sizi üzdüler. <coughs> Ama yeni kararlarınız <coughs> gerçekten <coughs> etrafınızdaki insanları da <coughs> çocuklar pardon <coughs> ikna edecek. Bir paylaşma var burada. Bir kısmet paylaşımı var. Bir de sanki böyle bir kayıp, hani böyle biri vefat etmiş, çocuğu, karısı bilmem de bir e, mezar ziyaretine gitmiş olabilirler. Çocuklar bir su içeyim. <coughs> Böyle biraz duygusal an <coughs> paylaşımı var. <coughs> Abla bizi mi gördün öksürmeye demeyin. <coughs> Elimde değil. <coughs> Evet, yolculuklar var. Haftaya cuma sanki bir kalabalık ortam olacak ve gizlenen, saklanan bazı gerçekler ortaya dökülecek. <coughs> Bu aile <coughs> aile bireyleriyle bağlantılı bazı gizli saklı bir takım şeyler ortaya dökülecek ve insanlar artık <coughs> yüzleşecek. Ak koyun kara koyun belli olacak diyebilirim.
Uçak yolculukları var, uçak hızıyla gelenler var. Bir e, sanki bir topluluk, yani bir kalabalık var ama böyle hani dinsel, böyle bir mevlüt, bir Kur'an okutma, işte bir diyelim çocuğumuzu sünnet ettirdik veya evlendirdik de bunlar için hayır olsun diye bir dua veya kendi dilinizce, kendi dininizce <coughs> bir kutlama gündeme gelebilir. Şöyle düşünün, etraf buz, kar ama denize giriyorsun. Yani bazı şeyler için risk alırsan, gözünü korkmadan gözün ben yaparım diyerek atılırsan aslında bu sana zarar değil yarar getirecek. Ummadığın bir anda gelecek fırsatları düşün, irdele, düşünmeden reddetme. Çünkü sana e, hayırsız gördüğün bir şey olabilir, hayırla gelecek. Bu bir ilişki de olabilir. Karşına bir insan çıkabilir ama olur mu ya olmaz ki dediğin insandan hayır gelir. Yok uzun zamandır <coughs> tanıyorsundur, birini seviyorsundur. İlle de o, ille de o dediğinden hayır gelmeyebilir. Onun için mantıklı düşünün, çok fazla duygusal yenilgiye kapılmayın derim sevgili aslan burçları. Fincanımıza şöyle yaparsak, evet, duygusal karmaşa, duygu dağınıklığı dedim. Böyle kırgınlıklarınızı hala atamamışsınız. Size yapılanları aklınıza getirdikçe stres yapıyorsunuz. Adı soy isminde Ömer olan yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında bir erkek. Yanında muhtemelen anne babası, arkasında da boynu bükük bekleyen bir kadın. Sanki güzel giden bir ilişki, bir söz, nişan, belki bu söz nişan adım atılacaktı. Ama anne mi artık ailesinden bir kadının mı e, zorlamasıyla bu ilişkiyi bitirmek zorunda kalmış. Fakat kalbi hala e, sevdiğinde olabilir. Ani bir kararla ona gitmek için e, çaba gösterebilir. Çok güzel bir kartalınız çıkmış evinizin çatısında. Bereket, kısmet gelecek. Kilitlerin açılacak. Birazcık senin mücadele etmen lazım. Zorlu bir süreç, evet. Zorlayacaksın. Ee, belki böyle biraz çaba göstermen lazım. Ama kilitlerin açılacak. Haç işareti var. Ben yurt dışına yorarım. Bir adam, sanki bir şehit mezarı bu. Bu da baba olabilir, babası olabilir. Dua ediyor. Hem ağlıyor hem dua ediyor. Allah gani gani rahmet eylesin bütün şehitlerimize, bütün ölmüşlerimize. Sanki bugün o şehidinin ölüm yıl dönümü, doğum yıl dönümü pardon. Doğumu ve ölümü aynı anda yaşanmış da oturmuş böyle hüngür hüngür ağlıyor. Allah sabır versin, zor, kolay değil.
Ee, hiç kimseye evlat acısı vermesin. Kimseyi sınamasın evlat acısıyla. Diş ağrılarınıza dikkat edin. Ee, diş yaptırmaya karar verebilirsiniz. İmplant yaptırmak isteyebilirsiniz. Bununla ilgili bir takım görüşmeleriniz olabilir. Çok büyük de bir tavşan çıkmış. Tavşan müjdedir. Tavşan paradır. Elinize geçecek toplu bir para ilaç gibi gelebilir. İnşallah diyelim. Hakkınızda hayırlısı. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel açılım, bakım yaptırmak istiyorsanız da D M'den yazarak bilgi alabilirsiniz canlarım. Umarım her şey gönlünüze göre olur. İnşallah her şey sizin istediğiniz gibi olur. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımıza mama su vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Birbirimize de hediye olarak hayvan hediye etmeyelim. Günahtır, vebali büyüktür. Hadi bakalım vicdanlı, duyarlı, huzurlu insanlardan olalım. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Sağlık, huzur, mutluluk versin. Güzel bir hafta sonu geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.